Merhaba. Bugün tarihin en büyük imparatorluklarından birinin, yani Roma'nın hikayesine bakıyoruz. Ama bu aslında bir birleşme değil, bir bölünme hikayesi. Nasıl oldu da bu devasa güç ortadan ikiye ayrıldı? Ve daha da önemlisi, bu ayrılık nasıl oldu da iki bambaşka kaderi başlattı? Haydi, gelin bu ilginç yolculuğa birlikte çıkalım.
Peki en baştan başlayalım. Bu devasa Roma İmparatorluğu neden ikiye ayrıldı? Yani bu kadar güçlü bir yapıyı ne bölebilir ki? Cevap aslında çok ironik. Roma'nın kendi başarısı. Evet, yanlış duymadınız. İmparatorluk o kadar büyüdü, o kadar devasa bir hale geldi ki artık yönetilemez olmuştu. Yani her şey imparatorluğun inanılmaz başarısıyla başladı. O kadar genişledi, o kadar büyüdü ki bir noktadan sonra tek bir merkezden, yani Roma'dan yönetilmesi artık imkansızdı. Kısacası Roma kendi yarattığı devasa ağırlığın altında ezilmeye başlamıştı. Şöyle bir hayal edin, İmparatorluğun bir ucundan diğerine bir haber göndermek aylar, evet aylar sürüyordu. Bir de bunun üstüne sınırlardaki sürekli askeri tehditleri ekleyin, Doğu ile Batı arasındaki kültürel ve ekonomik farklar da gitgide açılıyordu. Hal böyle olunca bu kaos ortamı neye zemin hazırladı dersiniz? Tabii ki sürekli iç savaşlara ve bitmek bilmeyen taht kavgalarına.
Peki Romalı liderler bu devasa sorunu görmüyor muydu? Tabii ki görüyordu. Peki ne yapmaya çalıştılar? Gelin imparatorluğu bir arada tutmak için yapılan o ilk denemelere bir göz atalım.
Ve tam da bu noktada sahneye biri çıktı. Sorunu kökünden çözmeye kararlı bir imparator Diokletianus. Kendisi bu yönetim krizini görmezden gelmedi, tam tersine oldukça radikal bir çözümle karşılık verdi. Diokletianus'un çözümü gerçekten de dahiyane bir fikirdi, tetrarşi, yani dörtlü yönetim. Ne yaptı biliyor musunuz? İmparatorluğu idari olarak Doğu ve Batı diye ikiye ayırdı. Sonra da her bir parçanın başına bir kıdemli imparator, yani Augustus, bir de ona yardımcı olacak bir Sezar atadı. Mantık basitti. Böylece yönetim daha yerel, daha hızlı ve tabii ki çok daha etkili olacaktı.
Ama bakın, burası çok önemli. Bu siyasi bir ayrılık falan değildi. Yani Diokletianus'un amacı imparatorluğu bölmek, parçalamak asla değildi. Tam tersi, amacı onu daha verimli yöneterek bir bütün olarak kurtarmaktı. Fikir çok netti. Tek imparatorluk, dört yönetici.
Fakat tetrarşi sistemi bir süre sonra iç savaşlarla çöktü ve bu çöküş hikayemizde yepyeni bir sayfa açtı. İmparatorluğun ağırlık merkezi yavaş yavaş ama emin adımlarla doğuya kaymaya başlıyordu. Tetrarşi deneyimi iç savaşlarla sona erince ortaya çıkan bu kaostan tek bir galip çıktı. Büyük Konstantin. Yıllarca süren çatışmalara bir son verdi ve imparatorluğu yeniden tek bir liderin, yani kendi yönetimi altında birleştirmeyi başardı.
Ama Konstantin, imparatorluğu birleştirdikten sonra öyle bir adım attı ki tarihin akışını değiştirdi. Milattan sonra 330 yılında başkenti 1000 yıllık Roma'dan aldı ve stratejik bir liman kenti olan Byzantion'a taşıdı. Tabii bu yeni başkente kendi adını vermeyi de ihmal etmedi. Konstantinopolis. Yani bildiğimiz adıyla İstanbul.
Şimdi bu karar basit bir adres değişikliğinden çok ama çok daha fazlasıydı. Bu hamle, imparatorluğun zaten zengin ve stratejik olarak daha güvenli olan Doğu kanadını iyice güçlendirdi. Ve işte bu, Batı'nın kaderini de yavaş yavaş belirleyen bir sürecin başlangıcı oldu.
Ve şimdi geldik o dönüm noktasına. Hani o geçici, idari bölünmeler var ya, işte onların kalıcı bir siyasi gerçekliğe dönüştüğü o ana. Tarih 395. Bu rakamı aklınızda tutun. 395. Roma'nın kaderini sonsuza dek değiştiren yıldı bu.
Peki ne oldu 395'te? İmparatorluğu son kez tek başına yöneten hükümdar 1. Theodosius hayatını kaybetti ve onun ölümüyle birlikte her şey değişti.
Theodosius ölmeden önce imparatorluğu bir daha asla birleşmeyecek şekilde iki oğlu arasında paylaştırdı. Vasiyeti çok netti. Büyük oğlu Arcadius doğuyu alacak, küçük oğlu Honorius ise batıyı yönetecekti. Ve işte o an artık resmen iki ayrı Roma vardı.
İşte bu, geri dönüşü olmayan noktaydı. Milattan sonra 395'ten itibaren imparatorluğun o iki yarısı bir daha asla tek bir hükümdarın altında birleşemedi. Bölünme artık resmiydi ve kalıcıydı.
Bu bölünmeden sonra ise bu iki kardeş imparatorluk diyebileceğimiz yapı birbirinden tamamen farklı yollara saptı. Birisi çok hızlı bir şekilde çökerken diğeri tam 1000 yıl daha ayakta kalmayı başaracaktı.
Bakın bu tablo iki imparatorluğun kaderindeki o keskin zıtlığı çok net gösteriyor. Bir yanda Doğu, güçlü bir ekonomi, korunaklı başkent Konstantinopolis. Diğer yanda Batı, zayıf bir ekonomi ve sürekli saldırı altındaki savunmasız sınırlar. Hatta zamanla dilleri bile farklılaştı. Doğu'da Yunanca konuşulmaya başlanırken Batı Latin mirasını devam ettirdi.
Batı Roma'nın sonu aslında beklendiği gibi oldu, hızlı ve acı. Düşünün, bitmek bilmeyen barbar akınları, çöken bir ekonomi, siyasi istikrarsızlık, bütün bunlar bir araya gelince imparatorluğun ayakta kalması mümkün değildi zaten. Ve milattan sonra 476'da son imparator da tahttan indirilince Batı Roma tarih sahnesinden tamamen silinmiş oldu.
Doğu ise, Doğu bambaşka bir hikaye yazdı. Daha sonra Bizans İmparatorluğu olarak tanıyacağımız bu yapı, o güçlü surlarla çevrili başkenti, sağlam ekonomisi ve tıkır tıkır işleyen bürokrasisi sayesinde Batı çöktükten sonra neredeyse 1000 yıl daha ayakta kaldı.
Evet, tam 1000 Şu zaman çizelgesine bir bakın lütfen. Aradaki fark gerçekten inanılmaz. Batı'nın ömrü bölünmeden sonra 100 yılı bile bulmuyor. Doğu ise 1000 yıldan fazla bir süre daha varlığını sürdürüyor. İşte bu tek bir imparatorluktan doğan iki farklı dünyanın ve iki farklı sonun hikayesi.
Yani özetlemek gerekirse bütün bu hikayenin ana fikri şu: Roma yönetilemeyecek kadar büyüdüğü için bölündü. Batı bu bölünmenin getirdiği yükü taşıyamayıp çöktü. Doğu ise o büyük mirası devraldı ve antik dünyanın ışığını Orta Çağ'a kadar taşımayı başardı.
Ve bu durum bizi aklımıza takılan o büyük soruya getiriyor. Peki, Batı çökerken Doğu nasıl oldu da 1000 yıl daha ayakta kalabildi? Batı'nın başaramadığını Doğu nasıl başardı? Bizans'ın bu inanılmaz dayanıklılığının ardındaki sırlar neydi? İşte bu belki de bir başka seferin konusu olur. Dinlediğiniz için teşekkürler.